Sabah kalkar kalkmaz bir bardak su içtiğiniz zaman bedeniniz size teşekkür edecek. Gerçekten su vücut sağlığı için çok önemli. Özellikle kalkar kalkmaz aç karnına içilen bir bardak suyun şifalı yönlerini size göstermek istiyorum. Gece boyunca bir kere e, kaybolan su kaybınızı yerine koyacak. Yani terleme yoluyla, solunum yoluyla, e, yine idrara çıkma yoluyla verilmiş olan su. Beyin, beyin fonksiyonlarının canlı olarak gün boyunca devam etmesi için beynin yüzde yetmiş beş oranında suya ihtiyacı var ve sabah alınan ilk su bu konsantrasyonu sağlayacaktır. Sindirim sisteminiz uyarılacaktır. Çünkü mideniz akşamdan besini artık sindirip atmıştır. Bir bulaşık tenceresi halinde kalmıştır. Sizin aç karnına almış olduğunuz su o mideyi temizlemek suretiyle tencereyi temizleyip yeni bir yemeğin pişmesi için yeni bir sindirime hazırlayacaktır. Yine sindirim sistemini uyardığından dolayı da enzimler, bu işi yapan hormonlar gerekli olan vakti ve ayarlamayı sağlamış olacaklar. Metabolizmayı hızlandırır. Araştırmalar göstermiş ki bir bardak su alındığı zaman metabolizmanın yüzde yirmi beş oranında daha fazla, daha hızlı, daha doğru çalıştığını göstermiş. Zayıflama sürecinizi de arttırıyor. Çünkü alınan e, su ile beraber vücuttaki yağların yakılımı, çünkü oksijen biliyorsunuz yakımı sağlıyor. Su içerisindeki oksijen de bunu yapıyor. Vücuttaki temizliği sağlıyor genel olarak. Siz o suyu alıyorsunuz, iki saatte hiçbir şey yememişsiniz eğer, vücutta çok çabucak su hemen dağılıyor ve her yerin temizliğini sağlamış oluyor. Toksinlerin atılmasını sağlamış oluyor. Zaten su çok iyi bir detoks malzemesidir. Özellikle alkali su. Kalp ve damar sağlığınızı etkiler. Her gün en az sekiz bardak içilmiş olan suyun kalp üzerindeki etkisi çalışmalarla net olarak ortaya konmuştur. Çünkü kan dolaşımını hızlandırıyor, kanın sulandırılmasını sağlıyor. Kanın içerisindeki konsantrasyonun daha dengeli bir şekilde sağlanmasına büyük etki sağlıyor. Yorgunluk hissini ortadan kaldırıyor. Çünkü size enerji veriyor. Çünkü sizi canlı bir şekilde hayatta güne başlamanızı sağlıyor. Susuzluk hissinizi ortadan kaldırmak suretiyle sizi zinde tutuyor. Bilim suyun mutlaka özellikle sabah aç karnına alınmasının çok doğru bir işlem olduğunu söylüyor.